Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Mina. Kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün P K X D'de Özgüç T V eleştiri yapıyorum. İlla ki gelir o Özgüç T V'nin bazı toksik fanları, yani Özgü'yü sevmediğimden değil, sadece küçük bir eleştiri yapıyorum. O zaman kanalıma abone olup videoma like atıldıysa haydi geçelim. Öncelikle arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum ki bu videoda asla argo kelime kullanmam. Diğer videolarımda da kullanmadığım gibi. Ve şunu da söyleyeyim, eğer fikrime saygısızlık edecek olan bazı Özgü'nün toksik fanları yorumlarda gelirse onlara da ağzının payını verip e, yorumlardan kaldırmak zorunda kalacağım, bilginize. Yani kısacası bence öyle bir şeyler yazmayın. Bildiğiniz üzere arkadaşlar Özgü bir X T Tuber, yani çoğunuz biliyordur artık bu kanalı. Zaten Türkiye'nin en büyük e, X T Tuber kanalıydı sanırım, öyle biliyorum. Özgü arkadaşlar bazı videolarında, bakın bazı diyorum, hepsinde değil. Bazen yani takas videoları haricinde takipçilerine videodayken çok e- de-, e, değer vermediğini düşünüyorum. Tabi bazılarınız diyecektir videoda olduğu için video fikri bozulmamasından dolayı takipçileriyle çok ilgilenmiyor videodayken falan diye. Ama ben genelde Özgü'nün normalde de dünyasına giden bir kişi olarak söylüyorum bunu. Yani kendi gözlerimle gördüm. Özgü'ye biz bir şey desek bile Özgü full telefona bakma derdinde ya da telefondan çıktığında falan bize çok bakmıyor. Ben bunu biraz değersiz gibi hissettiğimi düşünüyorum o zamanlarda. Ve böyle yapması kırıcı olabiliyor. O yüzden hatta bazen bazıları Özgü'nün antisi oluyor. Bir de arkadaşlar bildiğiniz üzere başka X T Tuber kanalları da var. Ve o başka X T Tuber kanalları böyle küçük kanallar. Örneğin benim gibi, yani örneğin yüz abonesi falan olanlardan bahsedeceğim şimdi. Örneğin onlar Özgü'nün yanına gitmek için e, bende parlak pet var demişlerdi bir ara. Yani illa kanal olmak zorunda değil. Kanalı olmayan kişiler de gidebiliyor Özgü'nün yanına ama Özgü bir topluluğunda şöyle demişti. Parlak sihirli yarasası olanlar bana oyunda istek atsın. Bugün saat bilmem ne bilmem ne de video çekeceğim ve sizleri de davet edeceğim demişti hatırladığım kadarıyla. Ve arkadaşlar çoğu Özgü'nün fanı da buna gitmek için bir neden uydurdu. Ben de var deyip adını kodunu vererek, e, onlarla bu şeye gittiler. Bu videoda çıkmak istediler ve aynı zamanda öyle olduğunu düşünüyorum tabii ki. E, Özgü bunları çağırdığında parlak sihirli yarasası olmayanlarla hiç konuşmadı. Hatta tam tersine ona oyundaki bazı kötü emojileri atmaya başladılar. Ve bence bu cidden kırıcı bir şeydi. O kadar sizi severek gelmişler buraya. Belki o an o fanlarınızın bir işi vardı ama sırf sizinle görüşmek için geldiler ve siz onları hayal kırıklığına uğrattınız. Yani ben öyle olduğunu düşünüyorum. Ve bu biraz Kötü. Yani kötü gibi geldi. Bu yüzden ama Özgü'yü sevmediğimden değil bunlar. Sadece küçük bir eleştiri. Yorumlarda arkadaşlar saygı çerçevesi içerisinde bana bence Özgü böyle böyle yapmıyor, orası biraz hatalı olmuş gibi kelimeler kullanırsanız ben de size hak veririm tabii ki. Yani tabii sizin görüşünüzle benim görüşüm farklı olabilir ama benim görüşüm bu şekilde. Ayrıyeten ben bunları tamamen saygı çerçevesi içerisinde söyledim. Yani eğer başka bir kelime kullandığım yerleri görürseniz, eğer göremezsiniz de görürseniz yorumlarda belirtin. O kısımların adına özür dilerim sizlere şimdiden. Benim Özgü hakkında diyeceklerim bu kadardı. Hazırsanız hadi gelin video sonumuza geçelim. Evet arkadaşlar, benim bugünlük videom bu kadardı. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Ve bu kadar bu şekilde e, bazı X T tuberların eleştiri videosu gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.